Kanalımdan herkese merhaba, mutfağıma hoş geldiniz. Bugünkü tarifimiz portakallı irmik helvası. İlk önce şerbetimizi hazırlıyoruz. 2 su bardağı toz şeker, aynı bardakla 2 su bardağı su, 1 su bardağı taze sıkılmış portakal suyu, 1 adet portakal kabuğu rendesi. Karıştırıyoruz ve ocağa alıyoruz. Şeker eriyene kadar şerbetimizi ocakta tutmamız yeterli. Çok fazla kaynatmanıza gerek yok. Şerbeti ocağa alıyorum. Bir yandan da tenceremi ocağa alıp yarım su bardağı kadar sıvı yağ, 50 gram tereyağı eritiyorum ve 2,5 su bardağı irmik ilave ediyorum. İrmiğin rengi kızarana kadar orta ateşte kavuralım. İrmiklerin rengi kızarana kadar orta ateşte sürekli karıştırarak kavuralım. Ben yaklaşık 10 dakika kadar kavurdum orta ateşte. Siz eğer kısık ateşte yaparsanız süre biraz daha uzayabilir. Beni buraya kadar izlediyseniz de lütfen yorumlar kısmında küçük de olsa bir emoji bırakmayı unutmayın. Gördüğünüz gibi helvamın rengi döndü. Kavurmaya devam ediyorum. İyice karıştıralım, dibi tutmasın ve hazırlamış olduğumuz şerbeti ekliyoruz. Bu esnada dikkatli ekleyin. Yüzünüze veya elinize sıçrayabilir. 2 dakika kadar orta ateşte bu şekilde karıştıralım. Gördüğünüz gibi hemen kıvamı yoğunlaştı. Helvamız bu kıvama gelince ocağımızı kapatalım. Tencerenin kapağını da kapatarak bir 10 dakika kadar dinlendirelim. İrmikler iyice suyunu çektikten sonra güzelce karıştıralım ve istediğiniz gibi servis edebilirsiniz. Helvamı ben dağıttım binadakilere ve komşulara. Bu ölçülerde 11 tabak çıktı. Misafirlerinize veya davet sofralarınıza hazırlayabilirsiniz. Eğer sizlere fazla geliyorsa ben yorumlar kısmında ölçüleri belirteceğim. Onları yarıya indirerek de hazırlayabilirsiniz. Kıvamını görüyorsunuz. Çok güzel, tam kıvamında bir irmik helvası oldu. Portakal da ayrı bir lezzet verdi. Mutlaka denemenizi tavsiye ederim.
Şimdiden deneyeceklere afiyet olsun. Kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Farklı tariflerde görüşmek üzere.